Sizlerle yeni Baldi, Baldis neydi lan? Dilim dönmeden bay bay Baldi oynuyoruz. Allah'ın
Welcome to Baldi's Basics in Education.
Hadi bakalım arkadaşlar, devam ediyorum.
Çıkar mısın?
En son 5 gün önce video çektim. Aa, ne haber amca, ne haber amca? Ne haber? Selamun aleyküm, aleyküm selam. Benim adım Azrail. Arkadaşlar şu an önümü görmemekteyim. Dur lan. Defter, defter almalıyım. Defter, defter. Defter, defter, defter. Sen benim hayatımsın. Kesin bu videoya bitireyim.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Dur lan. Eksi 1.
Answer, you're doing fantastic.
Baldi'yi delirtelim mi diyeceğim, hayır.
Great job.
4 eksi 1 kaçtı lan?
That's right. Problem three. I can't believe it.
O eksi de gelsin, geberteceğim. <laughs> Arkadaşlar bazen komik eklemeler yapacağım.
Great.
Birden vallahi kapıların içinden çıkarsa küfür etsem lütfen. Baldi bak benim. Oha, Baldi yok oldu lan. Arkadaşlar. Lan siz, ay almıyorum senin lanet 25 kuruşunu ya. Oyunun işte sapıttığı yeri gösteriyor. Arkadaşlar oyunun en çok sapıttığı yer.
Problem one.
Artı 2 8 8 8 hocam 8.
Two. Good one.
Arkadaşım 5 5.
Problem. You're doing fantastic.
Ay senin ben yapacağım. Arkadaşlar 154.
Problem.
Oo, işte koşuşturma baş. Lan bir tane yanlış yaptım. Buna da kızma ama hocam artık.
Bekle bekle, beni bekle, beni bekle.
Ananı babanı. Ananı babanı. Arkadaşlar 25 kuruşumu alayım her ihtimal. Baldi hocam. Hocam. Lan ben nereye gidiyorum? Lan böyle onu oyuna dıt yapayım ben arkadaşlar.
İyi.
Koş. Koş. Koş lan. Koşma lan.
Al iki
Ay ananı dıt, ananı babanı. Kapının içinden nasıl geçiyorsun lan?
Öyle AFK dur.
Arkadaşlar. Aa, dolap oynayan geliyor kesin. Bize ip patlatan. Aa telefon. Annemi babamı arayacağım, beni öldürün. Bir tane kızgın öğretmen beni yiyecek diye. Hemen aramalıyım. Lan gelme peşimden. Arkadaş bir de o kadar hızlı ki. Yani hadi ben gidip şuna bir 25 kuruş vereyim de annemi babamı arayayım arkadaşlar.
Hadi bak.
<laughs> Şunları da alayım. Koş hocam koş koş koş.
Oo, hayatımda ilk kez buraya geldim lan. Kendimi çok mutlu hissediyorum.
Hayır, öleceğim, gel.
Ananı satayım. Ananı satayım. O nasıl bir ses lan? Ananı babanı. Ananı senin oyun ya.
Dur ben
Arkadaşlar hızlı hızlı. Max gibi. Max to the max.
İzliyorum herhalde. Alper abi.
Arkadaşlar nasıl bir şeydi lan o? Arkadaşlar gidip yak. Ananı satayım seni. Ananı babanı yapayım ya. Ben böyle oyuna sok. Arkadaşlar devam ediyorum.
Education and learning.
Bu sorunun cevabını lütfen yorumlara atın. Ama bu video çocuklar için uygun değildir. Bunu da yapmayanın ben boş ver. Eğer bu lan yapma lan, elini sallama öyle, beni gıcık ediyor. Arkadaşlar tüm soruları
Yeter miydin?
Arkadaşlar size bir bug göstereceğim. Arkadaşlar tüm soruları yanlış yapacağım. Acaba ne yapacak Baldi abicik? Bir yapıyorum lan.
Sen de
Buna da iki yapıyorum, var mı lan? Buna sıfır yapıyorum, var mı lan? Oo, çok sinirlendi hocam. Ama kapıyı açamayacak, %100 eminim.
Bana baksana.
Ya şurada. Gel hocam hocam hocam. Kapı aran. Ananı satayım.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Ya sıkıştım lan. Baldi. Hocam. Ben küçücük bir şaka yapmak istedim size. Doğru. Ananı sokayım. Ananı nasıl bir 3 5 8 9 6 9 5 7. Ay arkadaşlar geberdim. İçeride. Lan sanki Five Nights at Freddy's oynuyorum, tövbe tövbe. Hoca kesin. Arkadaşlar nereden geleceğini onun satayım. Tövbe tövbe. Baldi.
Ben de AK'ler böyle.
Onun satayım.
Bak AK.
Arkadaşlar gördünüz mü lan? Fail. Dude, what the?
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Lan ben böyle oyunu Arkadaşlar bu nasıl bir şeydi lan?
Bak bunlar
Bak şimdi dümdüz gidiyorum, yanımdan birden belirdi. Çok korktum. Aa arkadaşlar çok korktum. Bu videoya 5 like gelirse bu serinin daha çok devam gelmez. Gel sen bu kabul etmek istemiyorum. Bu geri zekalı.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Arkadaşlar, elimizden geldiğimiz kadar doğru yapıyoruz.
Now it's time for everybody's favorite sub. Uh-huh. You got it. Problem good one.
Gel buraya. Lan Efe, gel buraya. Orada. Ananı satayım. Ya Efe, anneyi çağırma artık, yeter.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Daha 7 tane yapacağız. Şunu doğru yapmalıyım. Yoksa beni öldürür. Ay, bu beni tırstıran müzik arkadaşlar. Sesini açayım. Sesini açtım. Arkadaşlar, sıkıştım. Sınıftan çıkmayacağım. Oyun oynayacağım Baldi abiyle. Baldi beni yakalayamaz ki. Baldi beni yakalayamaz ki. Gelirsen küçük babamı yerim. Ay, korktum lan. İçimden bir ses git diye, içimden bir ses kaç lan diyor. Aa, çok korkuyorum arkadaşlar. Çok kötü korkuyorum lan. Baldi hocam. Sapıklaşma lan. Bak, birden çıkacak diye korkuyorum karşıma. Ondan dolayı gidip gidip açıyorum. Hocam aç. Gel lan artık. Oy oy. Ay, aa, aa. Ay, ben böyle oyunu sokayım arkadaşlar. 8 dakikadır. Arkadaşlar, 8 dakikadır 3 kere öldüm lan, bu nasıl bir şey?
Learning. That's me.
Kardeşime versem mi diye düşünüyorum ama veremem çünkü bilmiyor Baldi.
Ya biliyorum.
Şu an çok kötü bir durumdayım.
Lan ben niye böyleyim oğlum?
Hadi. Ya hocam bak.
Lan tamam, hadi ben gittim bile.
Now it's time for everybody's favorite. Doing fantastic. Great job. That's great job.
Bana
Right.
Arkadaşlar, bu seferde elimden gelmediği kadar kötü oynayacağım. Önceki eller sakın şöyle demeyin, bu salak da ikide bir. Arkadaşlar, Son hakkımı da kullanacağım. Ya bu videoya kaç like gelsin?
Problem 5.
Like gelsin lan. Şaka lan, 25 like gelsin. Gelmezse sizin gibi çocuğunuz bu hoca gibi olsun.
Minus equals
Amin. Sakın şöyle demeyin, beddua okuma çocuğuma diye.
You're doing fantastic.
Ay işte o.
Problem 3.
Ay 52 yapıyorum lan.
8'e 7 oğlum.
Hocam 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 hocam.
Adam tek attı.
Ay Allah'ın cezası, git lan. Ananı satayım seni.
Müdür geldi. Baldi de.
Arkadaşlar. Bu amık Aa, çok sağ ol. Aa, koşayım. Aa, şimdi böyle oluyor ya. Ya bu müdür de ceza verdi. Aa, çok korkuyorum. Aa.
Bizim şey geldi.
Lan. Anne şu an video çekiyorum. Ananı satayım. Şimdi önümde birden berilmesin bu. Arkadaşlar. Arkadaşlar kapıyı kilitleyeyim. Kapıyı kilitle. Kapıyı kilitle.
Mermişini at. Mermiş yok oğlum.
Hangi mermi? Hangisi?
O kilitledim. O bak kilitledim kapıyı, gelemez.
400'lük çanta verdi. Ben istiyorsan değiş. Senden alırım.
O sodam var lan benim. Anne ne oldu?
Ali sende kar 98 var da bende de var.
Ben öldüm oğlum.
Arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar koşmayın, bak bu müdür bize çok ceza veriyor. Ya 30 saniyenin lan.
Benim 4.
Ya.
Ananı satayım seni.
Ali ben havadayım, ben hileyim.
Tövbe tövbe. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz.
Ben.